Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videomla sizlere karşınızdayım. Bize e, bir önceki videomda gösterdiğim kedi pek uymadı. Biz o yüzden o kediye birkaç gün içerisinde verip başka bir kedi aldık. <laughs> Kaçıyor arkadaşlar. Size kedimi tanıtmak istemiştim ama bu videomda kaçtı. Şimdi onu almaya çalışacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi ben şöyle çekeceğim. Almaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Kedim kaçtı. Demek ki bugün kedi videosu yapamıyoruz. Evet arkadaşlar. Madem öyle biz de bugün şey yapacağız arkadaşlar. Mucize kutusu yapmıştım ben bir tane. Onu açacağız. Şimdi şifresini söylüyorum. Evet, şifreyi göstermemem gerekti arkadaşlar. Şifreyi tahmin edin. Hangi tuş bakalım? Şuralarda bir tuş. Evet, şimdi kutumu açıyorum. Evet arkadaşlar, burada mucizeler var. Şimdi arkadaşlar size bu mucizeleri tanıtacağım. Kedim bu arada çıktı arkadaşlar. Bu e, denizin gücü. Bu bu güç ise her yeri böyle mor yapıyor arkadaşlar. Morluktan göz gözükmüyor. Sadece süper kahramanlar görebiliyor. Bu mucize arkadaşlar kara kedinin mucizesi. Bu var kara kedinin. Oynuyordu arkadaşlar. Hı. Bu kara kedinin. Burada bir tane içinde ruj var bunun arkadaşlar. O ruju sürünce de yine ruj oluyorsun. Burada da bir toka var. Burada da bir bilezik var. Bu bileziği şey yapıyorsun. Takıyorsun ve görünmezlik gücüne sahip oluyorsun. Bu da en önemlisi Uğur Böceği'nin mucizesi. İki küpe. Oynar gözden yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen kısaca bunun yapımını anlatıyorum. Bu da içine kaçmış. Evet arkadaşlar. Böyle büyük bir kutu bularsanız arkadaşlar e, yapabiliyorsunuz. Yani böyle büyük bir kutu Yani buluyorsunuz ilk başta. Sonra mesela kutu gibi böyle şeylere e, hayal gücünüzü geliştirerek böyle bir şeyler koyuyorsunuz içine. Sonra bunları kutunun içine yerleştiriyorsunuz. Kapağını kapıyorsunuz. Size mucize kutusu oluyor. Ve bu arada arkadaşlar aynı güçler olmasına da gerek yok. Bence kendi güçlerimizi de yaratabiliriz. Sonuçta mucize ustası biziz. Görüşürüz arkadaşlar.